Evet arkadaşlar, detaylı varyatör bakımı son hızla devam ediyor. Motorumuz ZONTEZ yani R Z iki yüz elli S V K S'nin bünyesine geçti. Şimdi motorumuz sekiz on bin, on bin kilometre miydi hocam?
on bin lira.
on bin kilometrede söktük. Bak görüyorsunuz toz toprak içerisinde çıktı. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiçbir yedek parça değiştirmeden motoru eski fabrikasyon haline getireceğiz. Burada debriyaj balatalarından başlıyoruz. Bak balatalar ne durumda? Şöyle balata spreyi yardımıyla bütün tozunu, toprağını, talaşını şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bak pırıl pırıl. Şu bir balata. Şu iki balata. Evet. Şu üçüncü balatamız. Şu şekilde.
Ya masraflı oldu. Vallahi beş lira para.
Şu dördüncü balatamız.
Telefonu mu olmuş ya? Bırak.
Şu şekilde.
Dursun. Çıkardıktan sonra söyle.
Şu da beşinci balatamız arkadaşlar. Debriyaj tarafı tamam. Bunun akabinde arkadaşlar ön varyatör. Ön varyatör temizleniyor. Şu şekilde bakın nasıl bir pislik çıkacak, seyredelim. Evet.
Şu motorun üstüne abi. Parçaları gönder ama yine alsın.
Bu da tamam. Balata spreyleri arkadaşlar dört yüz beş yüz mililitre olduğu için bitiyor. Yani iki üç tane kullanmamız gerekebilir. Diğer kısımları da temizleyeceğiz. Şimdi burada benzin vesaire kullanmıyoruz. Niye kullanmıyoruz arkadaşlar? Motorun çünkü e, o-ring kalitesini, keçe kalitesini bilmediğimiz için benzin keçeleri çürütebilir. Bagalar on dört gramdı arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi ön varyatörü de temizliyoruz. Ön varyatörün soğutucu pervanesi. Bu şekilde.
Tamam tamam.
Bunun akabinde arka varyatör sabit kasnak ve hareketli kasnak arkadaşlar.
Araba var değil mi?
Nasıl?
Sabit ve hareketli kasnağın pimlerini çıkardık.
Evet değil mi?
Şu şekilde içinin pisliklerini bak böyle alıyoruz.
Hmm.
Abi ben ilk defa değiştirdim aldığımdan beri. Daha arabama değiştirdim ben Antalya'da.
on bin kilometrede arkadaşlar. Demek ki on bin kilometre fazla geliyor. Bunlara altı bin ile sekiz bin arası bu bakım yapılması lazım. Niye? Gözenekleri ona göre.
Abi
Abi
Bak şu gözeneklerdeki pisliğe bak.
şey var mı?
Şöyle abi.
Kaç bin lira?
yetmiş dokuz.
Toza toprağa maruz kalmış arkadaşlar. Niye maruz kalmış? Görüyorsunuz. Motor çok dışa çıkıntılı duruyor, alt motor.
Hmm.
Ama güzel, e, fena değil yani varyatörleri.
Şöyle.
Kaliteli bir varyatör kullanmış. En azından alüminyum soğuk, ısınıp soğuması kolay olur.
Ben korktum Süleyman abi.
Adam paraya veriyor. Şimdi şunların değişmesi lazım.
Bunu da böyle temizledikten sonra arkadaşlar şu orta burcunu
Ne ya? Para mı?
Olabilir.
şöyle alıyoruz. Buna kesinlikle gres sürmüyoruz arkadaşlar.
E bundan kadar.
Gres sürülmeyen tarzdan yapmışlar.
yüz altmış.
Bunun akabinde arka volant tası arkadaşlar.
Ona da bakabilirim.
Abi usta sensin. Ne diyorsun o? Takılır mı takılmaz mı?
Volant tası.
Olmadı değişiyor.
Ne kadar abi?
Ne? He?
Şöyle.
altı yüz.
Masrafı dedin altı yüz mü diyor?
Dur <laughs> ben daha en başladım. Hayır.
Şu şöyle. Bu da çıktı.
Bu ne kadar?
Bunun akabinde
iki bin küsür.
şu, şu üçlü kısak.
Harbi mi?
Böyle azalmış.
Yani kısacası arkadaşlar burada ne var ne yok hepsi temizleniyor bak.
O ne?
Bitmek üzere gibi bir şeymiş.
Ne var ne yok temizleniyor bak. Şu da beşli balata tablası.
Bunun da değişmesi lazım. Hafif parametre istemeden arabaya gidiyor.
Ya topla fiyat ver abi bana. altı yüz, iki yüz dedik, dört.
Onun akabinde bagaların olduğu yer.
Tamam. Hesap makinesi.
Şöyle. Onun akabinde yaylar vesaireler.
Abi bu bana kayışı yeni değiştirdi. Bu abi bizi kandırdı ha. Vallahi bak.
Kaç binde motor?
yetmiş dokuz abi.
Kayış ne zaman değişti?
Bilmiyorum işte, aldığım adam ben daha yeni değiştirdim dedi.
Kayışı bir getir, bir inceleyeyim, getir bakayım.
Patlamış abi zaten.
Bir.
Patladıysa yeni değişmemiş demek.
İşte kandırmış diyorum ya abi.
İşte yalan dolan niye? Motorun varyatörünü sökmeden, kontrolünü yapmadan motor almamak lazım. Çünkü varyatöründe ne çıkacağı belli değil. Mesela bak bu motor on bin kilometrede. Dersin ki lan on bin kilometredeki motor tertemiz çıkar. Bak çıkan pisliğe bak. Şimdi on binde ağır bakım var. Bunları arkadaşlar yetkili servislerde açılış iş emri, kapanış iş emri var. Özellikle Honda'lar için söylüyorum. Niye? Honda'da yetkili servis ustabaşısı olarak çalıştığım için, Honda'nın sistemini bildiğim için Honda üzerinden konuşuyorum.
Tamam.
Diğerlerinde nasıl yürüyor bilmiyorum.
Tamam.
Ben genelde Honda üzerinde ihtisas gördüğüm için Honda'nın açılış iş emrinde
Şu tel değil mi? Fren teli.
bin beş yüz lira, altı yüz lira.
yapılacak işlemler yazar. Kapanış iş emrine de yapılan işlemler yazar. Fatura altını ödersin. Fatura altını öderken o iş emrini bir oku,
Başka? Başka yok.
Yok. Ben yazdım sana, sen söyle.
maddeleri neler yapılmış. Mesela adam dört
Varyatör bakımı.
Tamam.
tane balata spreyi yazıyor şundan.
Şanzıman yağı.
Tamam.
Ama bir tane varyatör bakımı yapılmamış.
Hava.
O zaman bu balata spreyini nereye kullandın abudumun gazı derler adama.
Kayış. Debriyaj balatası şu üçlü.
Bak ikinci sprey bitti.
Fren
Hangisine baktım abi. Hadi temiz.
Şimdi üçüncüye geçiyorum bak.
Onu da bırak.
Niye? Motor pislik içerisinde. Yani üç sprey zor temizleyecek görünüyor. E şimdi ben buraya varyatör bakımı yapmadan bu adama serviste olduğumu düşün. dört tane balata sprey yazdığımı düşün.
Parçalar çok fazla.
E adam faturayı ödeyip
Yok,
Kayış çok
gidiyor.
iyiydi.
Bu dört sprey nereye gitti bilen yok.
fazlaymış ha. Kayış çok fazlaymış. Kayış abi debriyaj balatası iki bin yedi yüz.
Ya, ama şimdi ne yapıyorsun? Gözünle görüyorsun nereye gittiğini bak.
iki bin yedi yüz.
Şuna bir bak.
Abi dört bin elli bin gidiyor ya.
Tertemiz. Bunu da aldık.
Sen bir başka
Onun akabinde kafesimizi temizledik. O da tamam.
Bunu da değiştir.
Onun akabinde
Abi
sacımızı aldık. Tamam. Vida civata tamam. kırk altı ile sökülüyor arkadaşlar. Büyük somun kaçına sökülüyor diyen olursa kırk altı ile sökülüyor. Bilginiz olsun.
Tamam.
Şimdi buradaki işlemler tamam. Şurada
Dengesiz bunlar normal yani. Belki o dengesiz bunu hiç değiştirmedi.
burçlarla kayar burçlar var.
Belki de şunu al, kayışı daha yeni değiştirdim dedim, onu satışına verdim. Sana keşke getireydim abi, açtıraydım.
Hı, bitti.
Getirmedim abi, ne yapayım?
Evet, şuraya.
Şimdi burada bunu aldık, bunu aldık. Buradaki temizlik işlemi tamam arkadaşlar. Şimdi neresi kaldı? Motorun asıl şu kısmı kaldı arkadaşlar.
Bunun kayışı kaç para?
İki, iki bin lira yaz arkadaşlar. Normalde bin iki yüz de.
Debriyaj balatası?
Debriyaj balatası iki bin yedi yüz.
Kapat abi.
Evet.
bin yedi yüz elli.
Gördünüz. Bura bu şekilde.
üç yüz.
Bunun akabinde arkadaşlar şurada da illaki şu kısma da bir bak
iki bin yedi yüz elli.
şöyle tozunu toprağını alıyoruz.
Bu altı bin lira yapıyor. Hı. Ay ananı
on beş bin değil mi?
Ne siliyorum la bunu? Hı.
on beş bin değil mi?
Altı üç yüz. dokuz bin yüz elli.
Heh. Tam üç tane balata spreyi harcadık arkadaşlar. üç tane balata spreyi pırıl pırıl yaptık.
Kanka mı?
Şimdi burada yapılacak işlemler nelerdir?
Bir dahakine değiştir.
Sorun çıkardı.
Şöyle göster hocam, getir.
Biraz daha
Her şeyi temizledik. Şimdi burada bunların uçmasını, kurumasını bekliyoruz.
Şey yapıyorsun, o biterse daha büyük masraf olacak.
Ondan sonra bunlara e, gereken işlemler yapılıp kreslenip yağlanıp yerine takılacak arkadaşlar.
dokuz bin nasıl veriyor? Arkada dolandıracak mısın Süleyman abi ya?
Onları ikinci bölüm olarak yapabilirim. Şu an birinci bölümde e, hafif bir konuşmayla birinci bölümü kapatacağım.
Şu ikisini iptal edelim.
İkinci bölümü de kaçırma, kaçırmayın arkadaşlar.
Maaşı neydi?
Bu mesela ben kullanmana bağlı diyorsun ya abi, ben anlamıyorum.
Çünkü bazı videolar ciddi anlamda üç dört bölüm sürüyor.
Burada ani vermiyorsun abi.
Yani ben e, doğal çektiğim için editleme yaparken fazla editlemek istemiyorum.
He, tamam.
Çünkü siz olayın akışlarını da görmek istiyorsunuz. Mesela normalde şu benim yaptığım işi çırak çörek yapması lazım.
Frene basıp abi.
Onu yapmıyor zaten.
Fırçayla yıkayacak, temizleyecek. İnanın onu bile düzgün yaptıramıyoruz yani.
Sen burada kaldım diyordun ya. Zorladın ya.
Onu bile düzgün yapan yok. Ben burada bunları niye gösteriyorum sizlere? Belki bizi örnek alıp da
Ondan mı oldu?
Onu değil.
mesleğine, işine sahip çıkan çıraklar, çörekler, kalfalar, servis çalışanları, servis personelleri, servis ustaları, ustabaşları
Öyle bir durumda mesela ikisini iptal edelim zaten, olur mu?
Sorun çıkartıyorsa.
veya oradaki stajyerler vesaireler merak
Zaten iptal iptal.
Bir bakıma, böyle bakıma götürür mü beni?
edip ya ben bu serviste çalışıyorum ama bana hiçbir şey öğretmiyorlar. Ben bu işi nerede öğreneceğim?
sekiz bin gelirsin.
Ha?
Açacağım Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalını.
sekiz yüz bin gelir.
sekiz bin bakım yaptıktan sonra mı?
Orada senin Honda'nın sana vermediği eğitimi benden
Belki beş bin mesela.
Ha beş bin, beş bin.
alabilirsin.
Ben seksen dört binde gelirim.
Çünkü biz aynı zamanda usta eğiticiyiz arkadaşlar bak.
Şu
Ha sonra demeyin ki ustam ya sen nesin ne?
Tamam mı?
Yani buradan bunları seyrederek bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da bir kere daha söylüyorum.
Eksi
Yani burada bizim hiçbir yetkili servise, özel servise veya hiçbir firmaya, hiçbir markaya karşı en ufak bir şeyimiz yok.
dokuz bin yüz elli yedi eksi iki bin yedi yüz mü dedi? iki bin yedi yüz eksi altı yüz.
İşini düzgün yapan herkesi takdir ediyoruz.
iki bin
altı yüz dedin mi abi?
Ama işini kötü yaptıysa da burada biz işi sökerken görünüyor. Görünen göz kılavuz istemez.
beş bin sekiz yüz elli, altı bin dört yüz elli.
Oradan da onlar da üstüne alınıyorsa da yani bırak da alınsın yani.
Parayı değiştirsek.
O zaman kendinizi düzeldin arkadaşlar. Şimdi burada bak bu varyatör bakımını ben yapmamış olsam bu arkadaş bunun yetkili servisi illaki vardır.
Başka da bir şey yok abi.
Oraya gitse alttan yağı
Malzeme pahalı abi ya. Bir şey demiyorum.
Malzeme
boşaltacak,
Ondan dolayı.
pahalı.
üstten yağı koyacak, bir ton da para verecek, motor garantili diye devam edecek.
Ondan soktum far da yirmi beş milyon ya. Bir far amına koyayım.
Ama yazık günah, bu motorun parçası her zaman her yerde hemen bulunan bir motor değil.
Markası daha pahalıymış bak. Geçen de benim biri geldi. Arkadakini çekerken çekerken şey mi kopmuş, şu kırılmış.
Yani buradan şunu da anlamayın. Ya Ruhi Usta sen Honda Yamaha'yı övüyorsun, diğer motorları gömüyorsun. Öyle bir şey yok arkadaşlar bak.
Ondan Bu da komple olmuş otuz küsür bin lira.
Çok güzel motor, alt motor güzel, her şey güzel ama şu işlemleri yapmazsan bu motorun ömrü Honda gibi olmaz, kısa olur.
Fardan daha pahalı şu an. Bize dışarıdan şu camını koymuş.
Niye kısa olur?
Neyse geçmedi falan sandık, söktük.
Bozulduğu zaman bunda parçayı bulamazsın bir anda.
Geçmeli değil. Bildiğin silikonla kireç bastı gibi bir şey.
Honda niye ayakta duruyor? Ya bozulsa da peynir ekmek gibi her yerden parçayı bulup bir şekilde derme çatma da olsa ayağa kaldırabiliyorsun.
Dedi sağ olsun akşam geldi. otuz milyar vermektense tek tek dolandık.
Ama bu tarz motorlarda her zaman her yerde iş yaptırılmaz arkadaşlar.
bin beş yüz vermiş. bin lira da işçilik.
İşin ehline iş yaptırın. Bir kere yaptırın, temiz yaptırın.
Ama yapmıyorlar. Yok
Yapmazlar onu.
on bin kilometre, sekiz bin kilometre ömrü uzuyor.
normal bir yerden almış da sigamasını sökmüş bilmem yapmış.
Yani burada bak şu işlemleri yaptık.
Para olan
Motorda hiçbir masraf gerekmiyor. Kayış bile değiştirmek gerekmiyor. Bagalar bile bak pırıl pırıl. E şimdi bu motor sekiz on bin kilometre daha bu şekilde gidecek. Ondan sonra ne oldu? yirmi bine gelecek. yirmi binden sonra kayışı vesaire kontrol edeceğiz.
Sen işimi bitirmişsin.
Oradan sonra otuz bine gelince illaki kayış isteyecek, illaki baga isteyecek. E kayışı bulamadın, ne oldu? O zaman motor tırtingen oluyor.
Geçen bir tane domatesle üstüne bir şey çıktı.
Yani buradaki sıkıntı bu.
Adam deli ediyor.
Yani parça tedariği olmayan motorların sıkıntısı bindikçe belli oluyor. Binmeden daha yeni almışsın. üç binde, beş binde, on bine gelmemiş.
Öyle yapınca zaten
O motorda zaten sıkıntı olmaması lazım. Onda zaten sıkıntı yaşıyorsan dakika bir
Abi de
bir ses duyarsan, garip grup ses duyarsan da
gol bir demektir yani. Biz burada bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yoksa biz bütün motorlara Çin malı da olsa ne olursa olsun fark etmez, hepsine detaylı bir varyatör bakımı Honda'ya nasıl yapıyorsak ona da aynısını yapıyoruz. Yani o yönden aklınıza en ufak bir şey gelmesin.
erken bitme olasılığı da var yani.
Ben şimdi Honda'cıyım diye diğer markaları kötülüyorum gibi bir e, imaj oluşmasın.
Benim motora ben şu
Çünkü ben bütün skuterları seviyorum.
benim motor bastıkça gidiyor ya.
Farkındaysanız doğru düz vites motor gelmiyor bile.
Ve zorlamış çok
Yani gelse bile büyük makineler geliyor. Biz yani bunları yapıyoruz diye de yani yeri geliyor Hayabusa'yı da söküyoruz.
Biz antisiyim diye.
Yeri geliyor e, başka e, B M W'sini de söküyoruz.
Dedim şunları aldırmak zor ama şöyle düşün.
Onlar önemli değil.
Şimdi bunu böyle düşünme.
Önemli olan bu tarz motorların ayakta durabilmesi için bu bakımların yapılması gerekiyor.
Adam kim bilir bunu manyak mısın değiştirmedi. Ben sana söyleyeyim.
Baba bilmiyorum ama kayışı bile değiştirdim dedim abi.
Şimdi adam büyük motor getiriyor. Zincir dişli değişecek, değiştiriyoruz.
Onu bilmiyor.
Debriyaj değişecek, değiştiriyoruz.
Şunları değiştirmedi.
Yeri geliyor motor yapılacak, yapıyoruz ama motor orada karıştırılmış, burada karıştırılmış, yürüyen bir cenaze.
Hani bir iki bin yedi yüz yetmiş beş elli yirmi falan çıktı. Ha sana patladı ayrı bir şey de.
Onu da yani kusura bakmayın kırk yılımızı verdik.
<laughs> Bunu baştan sona kullanan adam kimdir?
Onu da işleme almıyoruz yani.
Ozan yani.
Böyle de bir durum var. Bunu da buradan bir kere daha tekrarlamış oldum.
Kayışı bilmiyorum.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ee, hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Onu ben o adama kefil değilim. Sadece şey dedi ki Fatih.
En azından bizleri e, seyrediyorsunuz, izliyorsunuz, e, bilgi sahibi olmaya çalışıyorsunuz.
Ya da yan sanayi bir şey taktı.
Yok yok yan sanayide. O burada yapar.
Sizler de işte bu bilgileri aldıkça bu
Yani artık
Ya burada adam
almış olduğunuz bilgileri,
kendi yapar.
bildiğin oğlum böyle.
linkleri, mesela atıyorum bu motoru seyreden arkadaş bunun grubuna vesairesine YouTube'dan bu linkini kopyalayıp paylaşırsa orada belki başka birinin kulağına gider.
Kendi kendine uğraş. Fatih dedi ki şu fiyata şu motor var. Ben dedim ki bunu da satacağız dedim. Motoru dedim temizledim.
Ne olur?
Yağda soku oynatmadım.
Motor daha e, canlanır, piyasa canlanır.
Ona bakın dedim.
Şimdi adam on bin bakımına gidecek.
Öylelik yani.
Gitti ne yaptıracağını bilmiyor. İşte burada bunlar yapılıyor. Ağır bakım budur arkadaşlar. Ağır bakımda varyatör şu şekilde A'dan Z'ye iğneden ipliğe sökülecek, temizlenecek.
Yok motor iyi canım, onu aldım da.
Geri mekanizmalar sıkılıp takılacak.
Bakmış ya.
Toplama videosu ikinci bölümde gelecek.
Ya o bakmaz.
Birinci bölümün sonuna geldik.
Anca buraları söküyor işte.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Para harcamaz sene kendine yani.
Happy atmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım. Buradan Faruk'a tekrar teşekkür ediyoruz. Antakya Dürüm Gölbaşı'nda arkadaşlar.
Öyle yani.
Faruk kardeşimiz sağ olsun bizi her zaman takip eder, izler.
Öteki Ahmet motor da
H P haklarının hepsini bize kullanır.
He? iki bin on yedi.
Sizlerden de bunu bekliyoruz.
Kaç paraydı?
Hoşça kalın diyorum.
seksen beş. Şey seksen üçe alacağım.